Önder Bey merhabalar. Hayırlı olsun öncelikle. Değerlendirir misiniz bugünü?
Teşekkür ederim. Bugün Afyon için inşallah güzel bir seçim olacak. Tabii ki seçim bir gün, dostluk her gün. Bugün seçim bitecek, yarın dostluklar, ticaretler devam edecek. İnşallah Afyon'umuz için hayırlı bir seçim olur.
Hayırlı olur inşallah. Neden adaysınız diye bir soru yöneltsem.
Tabii ki seçimler e, hizmet etmek için burada bir seçim var. Bir hizmet yarışı var. Biz daha iyi hizmet edeceğimizi düşünüyoruz. Afyon'umuzu daha iyi noktalara getireceğimizi düşünüyoruz. Tabii bugüne kadar mevcut yönetimde bazı çalışmalar mutlaka yaptı, güzel çalışmalar yaptı. Biz daha iyisini yapacağımıza inandığımız için adayız.
Ee, karşınızda zorlu bir rakip var. Dördüncü dönemine aday.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsunuz? Şansınızı nasıl görüyorsunuz?
Yani biz bugüne kadar kaybedeceğimiz hiçbir yarışa girmedik.
İddialı bir cümle.
Ee, o yüzden e, çok da fazla gözümüzde büyütmüyoruz seçimi.
Mutlaka sizi tanıyorlardır ama e, bir kendinizi kısaca özetler misiniz izleyiciler için?
Tabii ki memnuniyetle.
Önder Bey kimdir?
Önder Artuk, e, bin dokuz yüz seksen üç yılı doğumluyum. Atatürk İlkokulu, Şemsettin Karahisar Ortaokulu, Afyon Lisesi'nden sonra Bursa Uludağ Üniversitesi'nde üniversite hayatımı e, tamamladım. E, ilerleyen zamanlarda da Afyon'da bir dershanede, e, dershanemiz oldu. Sonrasında şu anda Rahmiye Sarı Palalı Teknik Koleji, Batı Tur, Batı Yemek, Batı İnşaat, Türkeli Gazetesi ve Artuk Aviation diye e, altı sektörde e, yedi iştirak koduyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. üç yüze yakın çalışma arkadaşımız var. Yaptığımız işlerin neredeyse tamamında Afyon'un ilin en büyük kurumları. Ee, başarılarımızı ticaret odasında da devam etmek istiyoruz inşallah.
Hayırlısı olsun efendim. Ben e, çok e, hayırlı olmasını, e, sizler adına da Afyon adına da en iyisinin olmasını, hayırlısının olmasını diliyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yanımızda mevcut başkan Hüsnü Serteser var. Seçime dair düşüncelerini alacağız kendisinden. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Beklenen gün geldi. Ee, epeydir otuz beş meslek komitesinde meslek komite adayları e, seçmenleriyle çalışıyorlar. E, dolayısıyla e, bugün Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odamız için bu seçimlerin tüm adaylar için, e, meslek komitesi adayları için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Centilmenlik kuralları içerisinde bir e, seçim geçirmemizi istiyorum. Çünkü e, biz birlikte güçlüyüz sloganıyla e, çıktık. E, bu seçimlerden sonra da sandıktan çıkan e, neticeye saygı duyacağız ve tüm iş adamları, birbirine rakip olanlar Afyonkarahisar için tekrar çalışmaya devam edeceğiz. E, bugün seksen yedi e, meclis üyesi e, seçilecek ve e, bu mecliste e, aşağı yukarı bir hafta sonra e, başkanını seçmiş olacak. Tekraren hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her şey e, Afyonkarahisar için. Afyonkarahisar'ın e, yarınlarını mutlaka düzgün bir şekilde el birliğiyle e, daha güzel bir hale getirmemiz gerekiyor. Onun için e, tüm e, adaylara başarılar diliyorum. Size de e, bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
E, biz teşekkür ederiz Sayın Başkan. E, iki sorum daha olacak. Birincisi, e, oldukça faz- fazla katılım var. Bizim öğrendiğimiz sekiz yüzden fazla, biraz önce öğrendiğim dört bin beş yüzden fazla oy kullanılacak duyduğumuz kadarıyla. E, bu e, yoğun katılımı nasıl yorumlarsınız diye soracağım.
E, bu şöyle, e, tabii e, rekabetin olduğu e, seçimlerde e, adayın e, iki başkan adayı var ama e, onun yanında otuz beş meslek komitesinde neredeyse hemen hemen e, tüm meslek komitelerinde e, karşılıklı listeler var. Tabii böyle olunca e, yoğunluk fazla oluyor, oy kullanan fazla oluyor. Bu, bu da demokrasimiz için gayet güzel bir şey. Ama e, tek şey var ki biraz önce söyledim, centilmenliğin dışına e, çıkmamamız gerekiyor. Çünkü bu seçimlerden sonra da birlikte çalışacağız, birlikte e, işler yapacağız. Bunun için en önemli şeyin bu olduğunu düşünüyorum.
Son bir soru Sayın Başkanım. E, üç dönemdir e, bu görevi icra ediyorsunuz. E, epey de uzun bir süre aslında. E, bu süreyi ve sonundaki hani, e, enerjinizi e, anlatır mısınız? Bir yorgunluk, bir e, yorulmuşluk var mı?
Yorulmuşluk olsa bir kez daha aday olmayız herhalde. Afyon için eğer e, nasip olursa e, üyelerimiz tekrar bizi dördüncü dönem için seçerlerse şevkle, e, büyük bir enerjiyle ekibimizle birlikte Afyon için çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, yanımızda Mustafa Hancıoğlu var. Ee, öncelikle sizi bir tanıyalım. Ee, bir de başkan adayımızı destekliyorsunuz. Ee, seçim hakkında da düşüncelerinizi alalım. Buyurun.
İsmim Mustafa Hancıoğlu. Ee, on yedinci Meslek Komitesi'nden, e, akaryakıtçılardan e, ben de meclis e, adayıyım. E, daha önce Ticaret Odası'nda meclis başkanlığı yaptım. E, şu anda halihazırda da Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim. E, Önder Bey'le e, beraber çalışıyorum.
Ee, seçimlerin her iki tarafa da hayırlı olmasını, sağ salim ve düzgün bir şekilde bitmesini temenni ediyorum. Ee, seçimlerde herkes kazanmak için girer tabii. Ee, kazananlar da kaybeden diye bir şey yok. Herkes kazanır. Ama birileri bu iş, ip, bu işte ipi göğüslemesi gerekir. İpi göğüsleyen arkadaşlar için hayırlı olmasını diliyorum. Temennim budur.
Önder Bey'in güçlü bir kadrosu var gördüğümüz kadarıyla. E, seçimdeki e, dediğiniz gibi hani kazanan yok ama şansını nasıl görüyorsunuz?
Ben Önder Bey'in şansını yeni görüyorum. E, tabii şimdi Hüsnü Bey uzun zamandan beri e, ticaret odasında başkanlık yapıyor. Artık yorulduğunu düşünüyorum. E, bir taze kana ihtiyaç var. Yenilenmeye ihtiyaç var. E, Önder Bey de genç bir ve atak bir arkadaşımız. Ben başarılı olacağını düşünüyorum. Hayırlı olur inşallah.
Hem Afyonkarahisar'a hem ülkemize ekonomik anlamda e, özellikle ticaret ve sanayi alanlarında e, yeni şeyler katacağını düşünüyorsunuz.
A- Aynen öyle. O yüzden o öyle bir şey olmasa zaten onun arkasında destekçi olmazdı.
Peki son bir soru soracağım. E, projelerden ki Önder Bey bunlardan bahsediyor zaten. Sizin en çok dikkatinizi çeken, en çok dile getirmekten e, hoşlandığınız diyeyim, en çok e, sizi cezbeden proje neydi?
Ya yeni bir vizyon artı istihdam. Yani Afyon'a, e, e, ilimize büyük projelerle istihdam sağlamak. Asıl amacımız üretime katkıda bulunmak. Çünkü bilindiği üzerine ülkede rant ekonomisi yürüyor. E, bunu kırmak gerekir ve üretim, üretim, üretim diyorum ülkemizin kalkınması için.
Çok teşekkürler vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Evet, yanımızda İbrahim Kocakulak var. E, Reisoğlu Mermer adına buradasınız. Seçimi değerlendirir misiniz?
Rutin bir seçim günü. Ee, yasanın getirdiği vecibi değerlendirmek için tüm Afyon burada. Bu seçim tabii siyasi seçim gibi değil. S T K'lar içerisinde en önemli yerde oturan Afyon'un tüm esnafları, Afyon'un e, tüm taşıyıcılarının e, burada bulunduğu bir atmosfer. İnşallah hayırlara vesile olacak bir seçim. Bu seçim rutin zamanı geldiği zaman yapılan bir günlük bir heyecan inşallah Afyon'un önümüzdeki dört yılına e, tayin edecek.
İnşallah. E, şu şekilde söyleyeyim, sekiz yüzden fazla katılım var. Oldukça fazla e, oy kullanılacak. Burası da gördüğümüz kadarıyla bayağı kalabalık. E, siz seçim sonucu konusunda ne düşünüyorsunuz? Kim önde kapatır? Düşünceniz nedir?
Ama herkes elinden geleni yaptı tüm çalışmaları. Ben şunu diyorum, Yüce Rabbimden diliyorum ki Afyon'a kim hizmet edebilecekse, Hüsnü Bey de bizim yakın dostumuz. Ama Önder Bey'in enerjisi gençliğinden dolayı biraz daha farklı. Bir bayrak değişimi olsun. Ee, E, hep birbirimizeyiz. Birbirimizin salına gireceğiz. Bu bir günlük heyecanı farklı bir yerlere taşımanın da çok bir anlamı yok yani. E, Hüsnü Bey de kazanırsa tecrübesinden Afyonkarahisar hissi, hissi, e, istifade edecek. Önder Bey de kazanırsa yeni bir heyecanla beraber gene aynı hizmete devam edecekler. E, Allah utandırmasın her iki e, başkan adayımızı da. E, bir tane daha Afyon yok.
Evet, yanımızda Şükrü Genelioğlu var. Buyurun, e, seçime dair düşüncelerinizi alalım.
Valla memleketimiz şunu. Her iki tarafında hayırlı olmasını dileriz. Ee, tabii böyle katılım benim yirmi sene oldu. Bu yirmi beşinci senesi böyle katılım görmedim. Demek ki bir millette millet, bir uyanma bir şey var, bir bereketlik var, hareketlik var. İnşallah her iki tarafa da hayırlı olsun. Hangisi alırsa yani fark etmez.
sekiz yüzden fazla katılımcı var diye biliyoruz.
Doğru, doğru yani. Bizim otuz beş e, seçim şeysi var ama katılım çok. Müracaat çok. Katılım gelen gelen bir kişi üç kişiyle geliyor. Yani o yönden iyi yani memleketimiz şu iyi yani kazanmak. Her iki tarafa da inşallah e, gönüllerine göre olsun. Memleketimiz kazansın. Yaptırım bunlarına devam edecek. Bu şekilde yani.
Sizler de e, şey söylediniz, böyle pozitif konuştunuz yine. Hangi taraf olursa olsun dediniz. E, halk kazansın, yine e, üyeler kazansın, e, memleket hayırlı olsun dediniz.
Doğru, doğru, doğru efendim. Doğru yani memleketimize ya faydalı. Çalışacak insanlar burada biz para pul ulaşılmıyor. Biz oturum parası bile almıyoruz burada. Katılımda oturum parası bile almıyoruz. Burada yani oturuma bile biz karşı şey kaldırdık. Buraya Allah rızası için gelip bu memlekete neler çakabiliriz bir çivi gelecek gençlerimize, gelecek torunlarımıza, evlatlarımıza ne yapabiliriz? O şekilde ki buradaki seçim atmosferi yani.
Yanımızda Şükrü ve Ali Bey var. E, onların da seçime dair düşüncelerini alacağız. Buyurun.
Final Eğitim Kurumları e, Afyon yetkilileriyiz. E, Afyon'da güzel bir seçim atmosferi oluştu. Afyon'a yakışan, e, Afyon ekonomisine katkı yapacak iki tane güçlü aday. E, nezih bir ortamda seçim süreci geçti. İnşallah işin sonunda kazanan Afyon olacaktır diye düşünüyoruz.
Peki seçime dair düşünceleriniz nedir? Yani e, ortak siz de bir e, mesaj verdiniz. Önemli olan insanların kazanması dediniz. Ama seçim sonucu sizce ne olur?
Seçim sonucu e, biz e, uzun süreçtir Mavi Pusula'yı destekliyoruz. Mavi Pusula'nın alacağını düşünüyoruz. E, yeni bir vizyonla e, Afyon'a büyük eğitim katkısı, e, ekonomi katkısı yapacağına inanıyoruz.
Sizler de bir değişim rüzgarı taraftarısınız.
Tabii değişim rüzgarı. Evet, aynen değişim rüzgarı taraftarıyız.
Evet, sizin düşüncelerinizi alalım. Buyurun.
Ben de hocama katılıyorum. Ee, güzel bir seçim olmasını diliyorum öncelikle. Afyon'un kazanacağı, Afyon'daki insanların daha çok kazanacağı, Afyon'un gelişeceği, ekonominin ilk yirmiye ulaşacağı bir e, şehir olmasını istiyoruz her şeyden önce. Biz tabii hocamın dediği gibi e, eğitim komitesinde mavi e, tarafın adayıyız. E, eğitim komitesindeyiz. O yüzden mavi tarafı destekliyoruz ama iyi olan kazansın.
Yanımızda Ercan İşlek Beyefendi var. Evet, seçime dair düşüncelerinizi alalım sizin de.
Ee, Bugün yapılan ticaret odası seçimleri Afyon'umuza hayırlı uğurlu olsun. Ee, Afyonkarahisar değişim istiyor. Biz de e, Afyon MÜSİAD Şubesi olarak bu değişime öncülük ediyoruz. Çıkan sonucun e, taraflara, e, Afyon'umuza, sanayi ve iş adamlarımıza, esnaflarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki seçim sonucuna dair bir tahmininiz var mı?
E, Yani şimdi sandık e, biliyorsun sandıktan çıkan oylar e, hiç belli olmaz. E, biz kendi hesaplarımıza göre bizim tarafımızdan bizim için daha umutlu. Ama hayırlısı olsun. Kim kazanırsa, e, çünkü hepimiz kardeşiz. Bütün esnaf sanatkarlar birbiriyle alışveriş ediyor. E, çoğu birbiriyle akraba. Seçim bir gün ama dostluk her gün. E, çıkan sonuç hayırlı olsun diyorum.
Ee, burada sonuç olarak e, herkesin kazanmasını fakat mavi pusula diyorsunuz sizin de tahmininiz olarak.
Evet. Tabii biz Mavi Pusula'yı destekliyoruz. Ee, Mavi Pusula tabii bizim e, Önder Artuk Bey'in girdiği liste. Önder Bey de bizim e, MÜSİAD üyemiz zaten. E, Mavi Pusula'ya oylarını rica ediyoruz.